Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyorum.
KİKEV'in desteklediği Kıbrıs Postası Engelsiz Haber Bülteni başlıyor. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten'den merhaba. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba. Engelsiz Bülten'e Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberlerle başlıyoruz. Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş, dokuzuncu ölüm yıl dönümü olan bugün törenlerle anıldı. Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın anma töreni Rauf Raif Denktaş anıtı önünde saat on sıfır sekizde başladı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Denktaş'ın ailesi tarafından anıta çelenk sunulmasıyla başlayan törende saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı eşliğinde bayraklar göndere çekilip yarıya indirildi. Ardından Cumhurbaşkanı Tatar anıt özel defterini imzaladı. Kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ı anma töreni oğlu Demokrat Parti Milletvekili Serdar Denktaş'ın ve Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın konuşmalarıyla tamamlandı. Tören, Bakanlar Kurulu'nun aldığı koronavirüs önlemleri çerçevesinde maske ve mesafe kurallarına uygun olarak gerçekleştirildi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın ölüm yıldönümü nedeniyle mesaj yayınladı. Tatar mesajında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın aramızdan ayrılışının dokuzuncu yılında kendisini saygı, sevgi, minnet ve özlemle anıyoruz. Ruhu şad olsun ifadelerine yer verdi. Tatar ayrıca Rauf Denktaş'la çektiği fotoğrafı da sosyal medya hesabından paylaştı. Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı'nca afet ve acil durum sırasında ve sonrasında afetzedelerin risk taşımayan güvenli alanlara ivedilikle ulaşması maksadıyla altı ilçede mahalleler göz önünde bulundurularak afet ve acil durum toplanma alanları belirlendi. Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı'ndan verilen bilgiye göre ilgili kurum ve kuruluşlarla koordine edilerek yapılan çalışma neticesinde ülke genelinde iki yüz doksan bir toplanma alanı belirlendi. Belediyelerle koordine edilerek afet ve acil durum toplanma alanlarıyla ilgili tabelaların hazırlanması ve söz konusu alanlarda herkes tarafından görülebilecek yerlere montesi konusunda çalışmalar devam ediyor. Türkiye'den haberlerle devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Raif Denktaş'ın ölüm yıl dönümü dolayısıyla sosyal medya hesabından mesaj yayınladı. Mesajında rahmetli Denktaş'ın yaktığı egemenlik meşalesini Kıbrıs Türk halkıyla birlikte taşımaya devam edeceğiz ifadelerini kullanan Çavuşoğlu, Denktaş'ın ölümünün dokuzuncu yılında saygı ve rahmetle andığını belirtti. Çavuşoğlu'nun paylaşımı şu şekilde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı, Kıbrıs Türk'ünün onurlu varoluş ve özgürlük mücadelesinin önderi, merhum Rauf Denktaş'ı vefatının dokuzuncu yıl dönümünde saygı ve rahmetle anıyorum. Rahmetli Denktaş'ın yaktığı egemenlik meşalesini Kıbrıs Türk halkıyla birlikte taşımaya devam edeceğiz. Şimdi dünyadan haberler var. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Elizabeth Spehar, bugün liderlerle ayrı ayrı görüştü. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Elizabeth Spehar bugün ilk olarak Rum lider Nikos Anastasiadis'le bir araya geldi. Spehar-Anastasiadis görüşmesi saat dokuzda başladı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi ve Birleşmiş Milletler Misyon Şefi Elizabeth Sphehar'ı saat on bir otuzda kabul etti.
Güney Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'nden tedarik ettiği ve Kıbrıs'ı Türklere de vereceğini taahhüt ettiği koronavirüs aşılarının nasıl ve ne şekilde sevk edileceğiyle ilgili belirsizlik devam ediyor. Kıbrıs Postası'nın edindiği bilgilere göre Kıbrıs'ı Türklere gönderilecek olan aşıların ilk partisinin yaklaşık iki bin adet kadar olacağı ve çok kısa zaman içerisinde gönderileceği öğrenilirken, bunun için kesin bir tarih verilmedi. Ancak Kıbrıs Postası'na bilgi veren bir kaynak, Rum Sağlık Bakanlığı'nın konuyla ilgili çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürdüğünü ve aşıların sevkiyatıyla ilgili belirsizliğin iki üç gün içinde çözülmesinin beklendiğini ifade etti. Aynı kaynak, ilk parti aşının çok yakın bir zamanda Kıbrıs Türk yetkililerine teslim edileceğini de belirtti. Aynı kaynak geçtiğimiz hafta aşıların kullanımı ve muhafazası konusunda bir yetkilinin kuzeye geçtiği ve ilgili hususta eğitim verdiğini de sözlerine ekledi. Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten sona erdi.
Bir boyada ne ararsınız? Antibakteriyellik, dayanıklılık, leke tutmaması. Hepsi Permomax antibakteriyel ipek mat iç cephe boyasında. Permolit boya.
Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market. Hayatı anlamlı kılanlara, hayata anlam katanlara, geçmişin tadını geleceğe taşıyanlara, bakkal tadında market arayanlara, özel zamanları değerli kılanlara, hayatı seven, tadını çıkaranlara, her günü özel yaşayanlara. Market reyonu, özel günle özel kuru yemiş paketleri, çikolata çeşitleri, alkollü alkolsüz içecekler. Hayat kuru yemişleri, kuru olsa da adı, hayatı taze kılanların adresi. Hayatın tadı burada.